Arkadaşlar benim bacağım kırıldı biliyor musun? Baksana değil mi kırıldım ya. Şuradan bir kırıldıysa kırıldı kendine sandalyede düştüm. Bir acıyor. Allah canım bacağım canım bacağım. Gitti bacağım. Ondan bunlar kedi nerede de bacağım baksana. Öyle kendine de bir düştü. Bir acıyor. Bunu bilemedim. Arkadaşlar sizin yine sonumuza geldik. Yine videolarınızda beğenin, buradan kanala abone olun. Şunu like atın. Bu bacağı iyileşecek. Hastaneye gide hastaneye gidelim. Doktor onu iyileştirsin. Bence işaret. Arkadaş, arkadaşlar sonumuza geldik. Videolarınızda kanala buradan abone olun. Like atın. Sizin yeni videolarınızda gelebilir her şey.